Peki kilo vermede ya da obezitede bağırsağın rolü ne?
Şimdi e, bağırsağım son e, aslında bu literatürlerle de kanıtlanmış bir tane bakteri var. Bakterinin ismi Firmicutes denilen bir bakteri var. Şimdi bu bakteri herkesin bağırsağında var. İşte sizin de, herkesin, benim de bağırsağımda var. Ama bu belli e, oranda olduğunda vücudumuz için faydalı. Görevi çok güzel. Ama bu firmiküt bakterisi arttığında o zaman obesiteyi yapıyor. Çok fazla e, iştah arttırıyor. Çok fazla yağ depolanmasını sağlıyor. Onun için bu firmiküt bakterisinin bağırsakta minimum olması lazım. Eğer ki bu arttığında e, mide operasyonu bile olsa, yani mide bypassları bile olsa, eğer bağırsak florası o arada düzelmediyse tekrar insanlar, hani belki siz de dikkat etmişsiniz, yavaş yavaş o kiloya tekrar geliyorlar, koruyamayabiliyorlar.
Hı hı. Tekrar doğru.
Onun için bağırsaktaki bu bakterinin e, mutlaka e, minimize olması lazım.
Doğru.
Bu bakteri çok fazla olduğunda görevini şaşırıyor, bize kilo aldırmaya başlıyor.
Önce e, bağırsak e, halledilmeli aslında operasyonlarda bile.
Çok önemli. Evet, evet.